Herkese merhaba.
Merhabalar. Bugün Saklıkent'e geldik. Saklıkent Kanyonu'ndayız. Bugün buraya dolaşacağız. Hep beraber dolaşmaya başlıyoruz. Evet Beren.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Video açılışı yapıyoruz. Sen de bir açılış.
Video konuğumuz.
<laughs> Video konuğumuz aynen. Hadi gezelim.
Giriş şuradan giriliyor. Buradan bilet alıyoruz. Bu da bu şekilde sıra.
Girişin yanına da böyle bir yer var. Hemen size gösterelim.
Çok güzel.
Çok güzel.
Oturma yeri var, kahve içmelik. Evet, biletlerimizi aldık. Ücreti 23 TL tam olarak. Öğrenci 12 TL. Şimdi girişimizi yapıyoruz.
Evet, kanyona giriş yaptık. Şöyle bir yürüme alanı yapmışlar. Buradan yürüyoruz içeriye doğru.
Çok sıkışık. <laughs> Zar zor yürüyoruz yani.
Çok dar, evet.
Aynen bu şekilde. İki kişi yan yana zor yürüyor diyebilirim. Bir de gelenler oluyor karşı taraftan, bir de gidenler oluyor. <laughs> İnsan sıkışması yaşıyoruz şu an. Ama çok güzel, bayıldım.
Olsun. Evet, güzel.
Hello, it's me.
İç kısmında da yeme içme yerleri var böyle bu şekilde.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Adam söylemiyor bile. Güzel olmuş, güzel yapmışlar. Su var ya, buz gibi.
<laughs> Beyni dondu şu anda Tamer'in.
Su var ya, inanılmaz. Soğuk. Oh, beynime kadar işledi. Karşı tarafa geçebildim. Hemen sizlere buraları da göstereyim.
Evet, define avımız başladı arkadaşlar. Şurada altın olduğuna dair duyumlar aldık. Götüm suya girdi. Dondum. Ah. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Artık kanalımız Define Avı kanalı oluyor. İrem ve Tamer Define Avı'nda. Şöyle bir yer var. Burası gayet güzel. Manzarası falan harika. Çok beğendim. Su var ya, inanılmaz soğuk. Efsane soğuk. Evet, İrem'i almaya gidiyorum. İrem gelemiyormuş. Su da bayağı akıntılı.
Ya.
Tut elimden.
Aşkım daha değil.
Gel.
Gelemem oraya. Suyun akıntısı var.
Tamam gel.
Adım atamıyorum. Bekle, çekme. Çekme aşkım, bekle.
Tamam.
Oha, su çok fena akıntılı ya. Ayağımı çektiğim gibi beni de oraya sürüklüyor.
Hadi bakalım.
Tamam. Aşkım ittiriyor, duramıyorum yerinde.
Fotoğraf için nelere katlanıyorsun?
Aşkım duramıyorum.
Sola ver yükünü biraz. Ay gidiyoruz.
Allah.
<laughs> Hadi.
Duramıyorum şu an suyun içinde.
Evet.
Allah, çok kötü bir çaba bu.
İrem'le doğada yaşam. <laughs> Evet, başardı.
Oha, nasıl bir akıntı var yalnız. İnanılmaz korkunç ya.
<laughs>
Şuraya bak. Şu mağara için geldim herhalde bu arada. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Suyun soğukluğu anlatılmaz, yaşanır.
Tabii canım.
Ben hayatımda böyle bir ayak ağrısı hissetmedim yani. Daha önce de böyle soğuk su tiplerine girdiğim oldu. Ama yok, bu başka bir su yani. Ama sonra ayaklarım ağrıdıktan sonra bacaklarıma gelince birazcık o suya alıştım bu arada. Ama yine de ağrı geçmiyor yani. Sadece fotoğraf çekilmek sevdasıyla birazcık kendimi zorlamış oldum. Ve şöyle bir akıntı var. Eğer Tamer yanıma gelmeseydi beni alacak uçuracaktı yani.
Buradan böyle İrem böyle artık Ölüdeniz'e doğru giderdi.
Yani ucu nerede bitiyorsa oraya kadar gidecektim.
Cidden su çok soğuk. Şu an ayaklarım
Ama rengi falan o kadar hoş ki yani bayıldım, çok güzel.
resmen soğuk yanığı derler ya, öyle hissediyorum.
<laughs>
Ayaklarımda bir yanık var şu an.
Zaten en son adım atmaya çalışıyorum. Ayağım böyle yerde çok taş var. Taştan acımıyor. Böyle titriyor, hareket ettiremiyorum ayağımı. Sırf soğuk acısından dolayı yani.
Evet.
Öyle yani.
Güzel ama çok güzel. Beğendik.
Sudan sonunda çıktık. Ayakkabılarımızı giydik. Çok zorlu bir <laughs> yolculuk.
Evet ya, resmen eziyet çektik baya baya.
Evet. Ya terliklerimizi almadık. Arabadaydı terlikler aslında ama almadık.
Şimdi dedik dağ tepe gezerken ayağımız terlikle falan kayar eder. Ondan aslında giymedik de tam terlikle gelinebilecek bir yer yani, öyle söyleyeyim.
Bir de suya girenler de var ya. Nasıl giriyorlar şaşıyorum kalıyorum.
Uy, direkt atıyorlar kendilerini, bir de suda götürüyorlar <laughs> aşağı doğru.
Şimdi şöyle buradan devam edeceğiz. Buradan sonra zaten sola tekrar yukarıya çıkacağız buraya. Burada yeme içme yerleri vardı. Orada biraz mısır falan yeriz. Bir şeyler atıştırırız. Ufak mola veririz. Hadi devam edelim. Evet, Instagram'a atılan ama aslında gerçekte olan. Ne oldu?
Ya var ya.
<laughs>
Tam şey oldu. Ben böyle arkama doğru bakıyordum. Sonra dedim ki aa biri düşüyor dedim böyle. Bayağı şöyle düştü ama. Falan tarzında. Yani yan düştü, kafasını az daha taşa çarpıyordu. Ama sonra bir baktım o kişi benim sevgilim. Tam da yanımda ya. <laughs> Kapaklandı, her yeri çamur içinde kaldı. Onu yıkamaya çalıştık az önce.
O kadar komik düştüm ki böyle.
<laughs> Böyle bir düşüş yok yani.
<laughs> Ağır çekim böyle böyle katlanarak.
Kafası üstü böyle yatay bir şekilde gitti yani.
Oh.
<laughs> Of, çok komiksin aşkım ya.
2 saat onunla silindik. Oh.
Şimdi karnımız acıktı. Yolda gelirken aldığımız sandviçleri kemiriyoruz. Bir de şöyle mısır aldık.
Mısırın tanesi 50 TL, iki tanesi 100 TL. Okay. Şimdi Saklıkent'i gezdik. Şimdi de Gizlikent'e geçiyoruz. Gizlikent Şelalesi'ne geçiyoruz. Orada görüşürüz. Evet, Gizlikent'te de aktiviteler şu şekilde. Çok güzel yerler var şu şekilde. Ağaçlardan yapmışlar. Evet, şimdi de şelaleye doğru ilerliyoruz. Evet, şelaleye devam ediyoruz. Şelaleye buradan böyle suyun içerisinden gidiliyormuş. Başlıyoruz.
Hadi.
Ben de oradan gitseydim. Nereden geçeceğim?
Geçersin sen, yaparsın. Yaparsın aşkım.
Sen yaparsın.
<laughs>
Düşüşümün videosunu çekiyorduk az kalsın.
Hala biz şelale yolundayız. Devam ediyoruz.
Hala şelaleye <laughs> ulaşamadım.
Şöyle yolumuz. Aşağıda 200 metre demişti ama herhalde yolun yarısından fazlasını yürüdük.
Evet.
Çok güzel, sessiz, sakin.
Aşırı güzel.
Ayaklarımız soğuk suda şöyle.
Gerçekten keyif aldım ve bütün stresimi, kötü enerjimi cıp diye attım. <laughs>
Devam ediyoruz şelaleye doğru.
Ben sana demiştim bu arada aşkım güzel falan diye. Bana diyor ki emekli yerine mi götüreceksin bizi denize gitmek varken? Dedim ki diğer yerlere zaten denize gideceğiz diğer günler. Ne olur gidelim. <laughs> Yapıyordu, götürdü bizi.
<laughs> Ama emekli yeri.
Şu an var ya hoşuna gitti ama aşkım bak ne güzel gezdik.
Gençler şu an klaplarda, beachlerde böyle eğleniyor.
<laughs> Ya biz yaşlanmışız ya.
Tekneden tekneye atlıyor. Neyse, böyle de çok güzel yani, keyif aldık. Buraları da görmek lazım yani, enerjimiz, şeyimiz yerindeyken, sağlığımız yerindeyken iyi oldu.
Evet evet.
Ve hala da gelemedik. <laughs>
<laughs>
Evet, sonunda gizli şelaleye geldik. O kadar gizli ki zor bulduk.
Yürü yürü. Ulaşamamıştık. Wow.
200 metre yürüdük girişten itibaren ve sonunda şelaleye ulaştık. Şimdi şelaleye giriyorum. Umarım çok soğuk değil.
<laughs> Öyle. Oha.
Oh. Su soğuk ama Saklıkent'teki gibi o kadar soğuk değil. Beğendim, gayet güzel. Var ya, mermi gibi vuruyor sular. Oh! Canlandım.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Şelaleye girdik. <laughs>
Tamer bir duş aldı. Soğuk duş. <laughs>
Ya o Saklıkent'teki kadar soğuk değil su.
Evet yani şu an daha iyiydi.
Gayet iyiydi bu.
Ayaklarım en azından ölüm soğuğunu <laughs> yaşamadı.
Evet.
Daha güzel.
Güzeldi.
Serin hatta iyi geldi şu anda.
Kafamdaki toka düşmemiş, iyi bari.
<laughs> O şap şaptan sonra.
<laughs> O kadar sert vuruyor ki su yani. Daha sert akan yerleri var ama oraya gitmedim zaten.
<laughs>
Yani o başta bile böyle mermi gibi vuruyordu su.
Ben zaten fotoğraf çekilirken şöyle yapıp böyle poz verecektim. Gözümün içine bir damladı, gözüm acıdı.
<laughs>
Yani kör oluyordum az kalsın su damlasından.
Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Antep'in hamamları.
<laughs> Çok mu komiksin sen? <laughs>
<laughs> Ama aynı o canlandı gözüme, ne yapayım?
Evet, şimdi oturduk bir yere.
Mola vermeye geldik.
İyice yorulduk, bir kahve içeceğiz. O ağaçlı olan yerlere şöyle etrafı da göstereyim.
Ağaç ev değil de ağaç kafe mi <laughs> denir artık.
<laughs> Ağaç kafeye oturduk.
Ama aşırı güzel yani, çok beğendim. Merdivenden çıkarak hop hop oturduk şu an.
Doğa kokan bir video oldu.
Evet gerçekten oturma yerimiz de tam yani buranın olması gereken cuk yeri oldu. Şu an yerde minderler var. Orada oturuyoruz.
Videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz gezerken çok keyif aldık. Yani gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.